Etkiler. Bir zemin yapısı, iki beton, üç de demir. Bu üçü bir araya gelirse ancak o bina sağlam demektir. Bunlardan herhangi biri bir zafiyetlik gösterdiği an işte arkamızdaki Rıza Bey Apartmanı gibi olumsuz tabloyla karşı karşıyayız.
Hocam bak şimdi bu Rıza Bey Apartmanı'ndan bir demir, bir de beton.
Evet, Rıza Bey Evet. Şimdi nervürlü demir ve yuvarlak demir diyoruz. Şimdi yuvarlak demir bir deprem anında betonla ayrışmasını en kolay yapabilen bir yapı elemanıdır. Nervürlü demir dişlidir ve betonla ayrışmasını nervürlü demir zorlaştırır. Ama bakın bunda hiçbir ivme yok. Bakın şu demirin dibine bakın. Bir sallantıda görüyor musunuz? Betonla demirin ayrışmasını, çatlaklarını görebiliyorsunuz. Yani yuvarlak demir deprem anında beton ayrışmasına sebebiyet veren demir demektir. Şimdi beton agregasına bakıyorsun.
Beton için, evet.
Bakın elimizde ufalıyoruz. Bakın. Elimizde ufalıyor. Bakın şuralarda.
Bu olmamalı mı normal?
Hayır. Yani şimdi beton agregası da çok önemli. Binanın yapım sistemine göre, statik hesaplamada göre beton mukavemeti deriz biz. Yani metrekareye göre taşıma yükü deriz. Ona göre betonun içine malzemeler konur. Kum konur, mıcır konur, belirli oranda su konur ve karıldıktan sonra da belli zamanda onun şantiyede dökülmesi gerekiyor. Tabii 30-35 yıl önce hazır beton yoktu, mikser yoktu. Elle karılan beton elimizde, bakın buraları ufalıyoruz. Görüyor musun? Bakın dağılıyor. Yani burada ne olmuş? Hem zemin kötü, hem nervürlü demir ve hazır beton uygulaması birbiriyle bağdaşmıyor. 3 tane bağımsız bileşen bir araya gelmiş ve bu olumsuz olay, bu manzara.
Allah Allah, apartman gitti. Allah. Baksana ya. Çıkın ya, çıkın çıkın çıkın. İzmir Bornova. Özkanlar'da. Karşı apartmanımız yıkıldı. Bismillahirrahmanirrahim.